Bundan sonraki ayeti kerimesinde Rabbimiz o hususu çok açık ve net bir biçimde şöylece ortaya koyar. Ela lillahi dinul halis. Dikkat edin, katışıksız din Allah'ın dinidir. Saf din Allah'ın dinidir. Allah'ın dininin dışında başka dinler de vardır. Komünizm gibi, kapitalizm gibi, faşizm gibi, demokrasi gibi, laisizm gibi Allah'ın hayat programının dışında başka hayat programları da vardır. Allah'ın hak dininin dışında beşeri dinler, beşeri sistemler, batıl dinler de vardır. وَالَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا مِنْ دُونِهِ اَوْلِيَا. Allah berisinde veliler bulanlar, Allah dışında veliler bulup onların velayetini kabul edenler, Allah dışında veliler bulup onların koruması altına girenler, onlara dua edenler, onlara sığınanlar, onlara kulluk edenler, onların yasalarını uygulamadan yana tavır alanlar var ya, onlar sorgulandıkları zaman, yargılandıkları zaman, yahu Allah dışında bir kısım putlara ibadet ediyorsunuz. Allah dışında bir kısım insanları veli kabul etmişsiniz. Nedir? Onlar gerçekten Tanrı olmaya layık mı? Onlar gerçekten dua edilmeye layık mı? Onlar gerçekten yasaları uygulanmaya layık mı diye sorgulandıkları zaman, bakın onlar şöyle derlermiş. Ma na'buduhum illa liyukarribuna ilallahi zulfa. Biz bu putlara tapınıyoruz ama bunları Tanrı bilerek tapınmıyoruz. Biz bunların Allah olmadığını biliyoruz. Ama bunlar bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye biz bunlara kulluk ediyoruz. Şu putları biz Allah olarak kabul etmiyoruz. Biz Allah'a inanıyoruz, Allah'ı biliyoruz ama bu putlar bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye biz onlara kulluk ediyoruz. Yani onların sevgilerini kazanalım ki onlar da bizi Allah'a sevdirsinler. Onların beğenisini elde edelim ki onlar da bizi Allah'a beğendirsinler. Biz onlara dua edelim ki onlar bizim dualarımızı Allah'a sunsunlar. Biz onlara kulluk edelim ki onlar da bizim kulluğumuzu Allah'a sunsunlar diye biz bu putları Allah'la aramızda aracı kabul ediyoruz. Biz bunların Allah olmadığını, Tanrı olmadığını biliyoruz. Bakın, tarih içinde insanlarda şu inanç hep ola gelmiş.
Mutlak yaratıcı olarak herkes Allah'ı kabul etmiş. Rızık verici olarak herkes Allah'a inanmış ama insanlarda şöyle bir inanç ola gelmiş. Allah çok yücedir, Allah çok âlidir. Çok yüce olan Allah'la direkt irtibat imkanımız yoktur. Onunla direkt diyalog imkanımız yoktur. Dolayısıyla Allah'la aramıza bir kısım aracılar koymak zorundayız. Bir kısım trafolar icat etmek zorundayız ki onlar bizim dualarımızı Allah'a ulaştırsınlar. Onlar bizim kulluklarımızı Allah'a sunsunlar. Biz onlara dua ederken aslında Allah'a dua ediyoruz. Biz onları dinlerken aslında Allah'ı dinliyoruz. Biz onların yasalarını uygularken aslında Allah'ın yasalarını uygulamadan yanayız diye çok yüce olan Allah'la direkt irtibatımız yoktur diye insanlar Allah'la kendi aralarında bir kısım putlar ihdas etmişler. Allah'a yapmaları gereken görevlerin büyük bir bölümünü onlara yapmaya çalışmışlar. Böylece Allah'a yaklaşma usulünü kendi kafalarından belirlemeye kalkışmışlar. Halbuki şu cümleyi ağır ağır bir söyleyeyim. Allah'a yaklaşma yöntemini sadece Allah belirler.